Ben terasa geldim şimdi çamaşırları toplamaya. Şeref'e de bir tane muz çıkardım. Onu şimdi buraya bırakacağım. Bunları toplarken Şeref'i de çağıracağım. O da gelip yesin. Şimdi bunu buraya bırakıyorum. Şeref gelince yiyecek bunu. Ben de gideyim onu çağırayım bari. Ben de gideyim Şeref'i çağırıyorum. Şeref! Şeref!
Geliyorum.
Şeref!
Efendim abi.
Gel anneciğim, sen de muz yiyelim balkonda. Ben çamaşırları toplayayım, sen de muzunu ye, olur mu?
Yoruldum koşa koşa.
Yoruldun mu? Gel bakalım, tut elimi. Yavaş yavaş koşma. Gel anneciğim. Ben sana muz çıkarmıştım da seni çağırmayı unuttum. Terliğini giy şimdi anneciğim. Buraya muz bırakmış. Şeref, muz bırakmıştım. Muz yok.
Evet.
Ben sana muz bırakmıştım ya. Ne oldu?
Anne bak.
Şeref. Şeref. Muzu kim yedi? Ben sana bırakmıştım buraya anneciğim.
Maymun.
Anneciğim burada maymunun ne işi var? Burada maymun mu olurmuş?
Anne evet.
Ya maymun nereden çıktı da yedi? Sanmıyorum maymun olacağını.
Ben
Ama babam mı yedi acaba? Ama baban da uyuyor.
evet uyuyup yemiştir.
Defne de uyuyor. Allah Allah, baban yedi herhalde. Neyse gel alalım onu, biz de çöpe atalım.
Bilir mi?
Şeref, kuş sesleri geliyor değil mi? Evet. Hadi gel şimdi biz ne yapalım biliyor musun? Muzu alalım da ben sana yeni muz vereyim. Aşağıya inelim. Mutfaktan yeni muz alalım. Of ya. Herhalde baban yedi bunu.
Evet.
Gel. Şeref. Bir ses geliyor, duyuyor musun?
Evet.
Maymun sesi gibi bir şey anneciğim bu. Şeref, arkamda maymun mu var benim?
Evet maymun.
Bakayım. Şeref, maymun var burada.
Anne.
Burada maymunun ne işi var?
Severim maymunları. E, maymun.
Sever misin anneciğim? Bunlar evcil değil ki.
Yansın ya. Anne.
Ya bunlar bizi... Şeref, bunlar ailecek mi geldi yoksa buraya?
E, maymun. Evet.
İki tane hem de bunlar. Bunlar bir de değişik değişik hareketler yapıyor.
Anne.
Şeref, bunlar eğitimli mi yoksa?
E, maymun.
Gel kaçalım, kaç kaç, çık anneciğim, çık. Çık çık. Kabuğunu yaptın, al kabuğu da. Ay Şeref kaç. İn in in, maymun geliyor, in. Çabuk in. Herhalde muz kabuğunun peşinden geliyor.
Evet.
Çabuk gel.
Muz kabuğunu da yemek.
Burayı kilitleyelim. Çabuk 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 kilitleyelim burayı.
Anne aptal ya.
Ne yapar? Atlar, evet, yapacak bir şey yok. Gel şimdi muz kabuğunu çabuk at. Ben bu kapıyı kapatıp buradan tutacağım mecbur.
Aç anne. Anne.
Hadi, hadi at gel, çabuk at gel.
Aç açamıyorum.
Ay bu da devrilmiş.
Bunu verelim ona.
Ne yapacağız?
Gel bunu
Hayır jelibon niye verelim? Zaten muzumuzu yemiş Şeref. Hadi gel. Sıkı sıkı tut kapıyı. Sıkı tut kapıyı. Bir dakika. Telefon çalıyor. Ay kim arıyor? Şeref maymun açmaya mı çalışıyor kapıyı? Ne yapıyor anneciğim?
Açmaya çalışıyorum.
Sıkı tut, çek çek onu, sıkı tut. Hadi. Tamam mı? Sıkı tut kapıyı, sıkı. Maymun geliyor, muzlarımızı yiyecek Şeref. Mutfaktaki bütün muzları yiyecek. Ne yapacağız şimdi? Acaba geri
Elmaları da yiyeceğim.
elmayı da ya portakalını da yerse Şeref? Senin bütün meyvelerini yiyecek. Ne yapacağız biz şimdi ya?
O zaman yorgun kalırım.
Hey, yorgun kalırsın, enerjin biter değil mi anneciğim? Şimdi sen kapıyı aç. Ben yavaşça gidip bakacağım maymun nerede diye. Yavaş, çok ses çıkardın. Şeref korkuyorum bakma ya. Şeref merdivende, kaç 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 kaç, kapıyı kapatalım. Kapıyı kapatalım Şeref. Şeref. Şeref neredesin Şeref? Şeref. Şeref. Kapıyı Şeref kapıyı niye kapattın? Beni burada bıraktın. Şeref aç kapıyı. Şeref kapıyı aç. Ben ne yapacağım tek başıma? Şeref açsana kapıyı. Oğlum beni tek mi bıraktın? Şeref sana diyorum aç kapıyı. Şeref. Ya ben gidiyorum Şeref. Ne yapacağım ben? Burada bekleyeyim, ne yapayım? Kapı da kilitli, tamam. Bunu da tutayım bari. Şeref beni tek bırakma burada. Çabuk gel Şeref. Şeref benim.
Süpermen!
Ay ay <laughs> düşüyorduk. Teşekkür ederim geldiğin için, ben tek çok korktum. İkimiz birlikte tutarsak bence işe yarar.
Ben camı tutuyorum.
Anneciğim itiyorsun öyle, daha rahat açılır, tut böyle tut, bana doğru çek. Şeref dur şimdi sen bırak, ben sessizce açacağım, tamam mı?
Kaçıyorum.
Kaçma, bekle. Şeref aşağıya inmiş iyice bu. Kaç Şeref, kaç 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 kaç. Şeref yine. Şeref, Şeref beni de bekle. Şeref, Şeref. Niye kapıyı kapattın ya? Beni niye almıyorsun içine? Şeref. Çok kötüsün ama. Bak açamıyorum iyice kapıyı. Ben gidiyorum kapıyı tutmaya. İyi gideceğim. Bütün muzlarını vereceğim senin. Böyleliklerinden gitmiş olur. Ben gidiyorum. Bütün muzlarını vereceğim senin. Bütün muzlarını vereceğim senin.
Hayır.
Ay düştü, kalk. Ne yapacağız şimdi?
Enerjim bitti.
Kalk kalk kalk, sana da bir tane daha muz vereyim. Kalk. Şeref kalk.
Enerjim bitti.
Ya ona bir tane bak, ne yapalım biliyor musun? İçeriye bir tane muz atalım.
Tamam.
Yoksa senin jelibonunu mu versek? Jelibonunu verelim değil mi?
Evet.
Tamam bekle, şimdi jelibonunu getireceğim ben.
Ben veririm.
At içeri kaç, tamam mı? Bekle. Şeref al jelibonunu şimdi. Ben sana bir, iki, üç deyince atacaksın, tamam mı?
Çok acıktım. Cıp cıp diye Değil mi?
Bir, Evet bir at kaç at kaç bir iki üç kaç kapat bakalım. Ben şimdi sana yeni bir tane de muz vereceğim. Tamam mı? Sen de gücünü toplamış olursun. Tamam mı? Sonra bakalım bakalım gitmiş mi maymun? Tamam mı anneciğim? Şimdi bekle bakacağız. Açıyorum kapıyı şimdi. Şeref maymun jelibonu da almış gitmiş. Oley! Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şimdi sana bir tane daha vereceğim ben. Ama onu burada sakince yiyorsun. Yukarıda yemek yok, tamam mı? Ben bir daha maymunun gelmesine katlanamam.
Yukarıda
Ay yukarıda yeme Şeref, ben korkuyorum. Maymun yerse muzunu görürsün.
Yesin.
O zaman ben de sana bir daha muz vermeyeceğim.
O ses
O zaman ben de bütün muzları maymuna vereceğim. Çok mantıklı.
Hayır, hayır.
Evet, evet bütün muzu.
Hayır, hayır, hayır anne ne olursun anne.
Vereyim, vereyim.